Merhaba sevgili öğrenciler. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu online deneme sınavının Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorunları çözümünde birlikteyiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıda verilen bilgiler dikkate alındığında Mustafa Kemal'in cephelerde göstermiş olduğu kişilik özellikleri nelerdir diye soruyor. Yukarıda Kafkas Cephesi, Suriye Cephesi ve Çanakkale Cephesi bize vermiş. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Cephesi, Kafkas Cephesi, Suriye Cephesi'nde savaşmıştır. Çanakkale Cephesi'nde düşmanın nereden çıkarma yapacağını tahmin ederek savaşın gidişatında etkili tahminler yapmıştır. Kafkas Cephesi'nde Türk askerlerinin eksiklerini gidermiş, düşman elinde bulundurduğu topraklarımız olan Muş ve Bitlis'i ne olursa olsun canı pahasına kurtarmıştır. Suriye cephesinde ise kendine bağlı askerleri en iyi şekilde koordine ederek düşmanın karşısında büyük bir direnme sergilemiştir. Şimdi bu Çanakkale cephesi düşmanın nereden çıkarma yapacağını tahmin ediyorsa bu Mustafa Kemal'in ileri görüşü olduğunu gösterir. Dolayısıyla D ve D seçeneklerimizi bir işaretleyelim. Daha sonra Kafkas Cephesi Türk asker eksiklerini giderdiyse, düşman elinde bulunduğu topraklarımızı Muş ve Bitlis'i canı pahasına aldıysa o Mustafa Kemal'in vatansever bir kişi olduğunu bize gösterir. Daha sonra Suriye cephesinde ise kendine bağlı askeri birliklerini içinde koordine ederek düşmanın karşısında büyük bir direnme sergisi. O da Mustafa Kemal'in liderlik özelliğini gösterir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı ileri görüşlük, vatanseverlik ve liderlik olmalı. İkinci sorumuza geçiyoruz hemen. Mustafa Kemal'in genelgeyi bir takım önemli isimle imza atmasının sebebi nedir diye soruyor burada. Mustafa Kemal milli mücadele yolunda bir takım önemli karar almış ve uygulamıştır. Bunlardan birisi de Amasya Genelgesi. Amasya Genelgesi'nde alınan kararları Havza Genelgesi gibi farklı olarak tüm yurdun tanıdığı bir takım önemli kişiler onaylatmıştır. Bu isimlerin bazıları Kazım Karabekir, Ali Fuat Paşa, Rauf Albay ve Refet Bele diye söylüyor öncülümüzde. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu isimlere Amasya Genelgesi'nde imza atmasının sebebi aslında genelgeyi kişisellikten çıkarıp halka mal etmek. Yani sadece kendisinin öncülüğünde yapılan bir iş gibi değil de tüm ülke tarafından kabul edilen bir şey gibi göstermek istiyor Mustafa Kemal. Bu yüzden de bu önemli isimlere imza attırıyor. Dolayısıyla A şıkkında genelgeyi kişisellikten çıkarıp halka mal etmek olacak cevabımız. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuza geçelim hemen. Yukarıda verilen ifadeye göre Ertuğrul adlı öğrenci Batı cephesiyle ilgili olarak neyin önemini vurgulamak istemiştir diye soruyor. Gaziantep'te bulunan Olcaytili Ortaokul öğrencileri milli mücadele yıllarında Batı cephesinde kazanılan zaferler sonucu 9 Eylül tarihinde okulda bir kutlama programı hazırlamışlardır. Bu kutlama esnasında Ertuğrul adlı öğrenci bugün burada yalnız İzmir'in kurtuluş tarihi değil, birinci önü, ikinci önü, Eski Kütahya, Sakarya, Büyük Taarruz gibi savaş döneminden de bahsedeceğiz.
Bugün bir milletin yeniden var olma yolunda yaptığı mücadelenin mükafatını aldığı bir gündür demiştir diyor. Hangisi vurgulamak istiyor? A şıkkı İzmir'in işgalinin haksızlık olduğu. Burada İzmir'in işgali dair bir bilgi verilmiş. Bu yüzden A şıkkımız yanlıştır. B şıkkında Yunanlıların tüm savaşlarda yenilgiye uğradı. Burada Yunanlıların savaşı yenip yenmenden bahsetmiyor. Zaten Destek Kütahya Savaşı'nı kaybetmiştik biliyorsunuz ki. C şıkkında birden fazla savaşta kahramanca mücadele edildi. Tabii ki cevabımız C şıkkı. Çünkü burada 1. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı, Eski Kütahya, Sakarya gibi savaşlardan bahsediyor. Dolayısıyla yalnızca İzmir'in kurtuluşunun öneminden değil, tüm savaşlarındaki galibiyetimiz öneminden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız birden fazla savaşta kahramanca mücadele edildiği olacak. Cevabımız bu yüzden C şıkkı. Dördüncü soru Mustafa Kemal Atatürk'ün kişilik özellikleri alakalı bir soru sorulmuş. Mustafa Kemal'in Çanakkale Cephesi'ndeki faaliyetleriyle kişisel özellikle eşleştirilmesi yapılmak isteniyor. Buna göre doğru eşleştirmenin yapılabilmesi için rakam ile gösterilen yerler hangi kişilik özelliklerin gelmesi gerekir diye. Hemen birinciyi okuyalım. Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde başka kuvvetler ve kumandanlar gelebilir diye söylüyor. İkinci öncülümüzde İtilaf devletinin çıkarma yapacakları yeri önceden tahmin etmesi. Şimdi önce tahmin ediyoruz zaten bu zaten ileri görüşlüydü. Dolayısıyla hemen DVDS şeklimizi öne bir çıkaralım. Daha sonra ben size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum. Biz önceye kadar geçecek zamanda yerimize başka kuvvetler gelecektir. Bu da Mustafa Kemal'in kararlı bir kişi olduğunu, yani düşmana her ne surette olsun teslim edilmemesini, ölüm dahi olsun sonunda savaşmayı istemesinden bahsediyor. Dolayısıyla kararlı bir kişilik olduğunu bize gösteriyor. Cevabımız B şıkkı, kararlı ve ileri görüşlü olmalı. Beşinci sorumuz Sütçü İmam'la alakalı bir soru beşinci soruda. Parçadaki olay hakkında verilen bilgilere göre Sütçü İmam ve halk Fransız ve Ermenilere karşı nasıl bir tavır sergilemiştir diyor. Hemen okuyalım. Maraş'ı işgal eden Fransa ondan desteklediği Ermeniler şehire taşkınlıklar yaptılar. Bir grup Ermeni sokaktan evine gitmekte olan Müslüman bir kadına sataşarak başındaki örtüyü çıkarmak istedi. Bu olaya şahit olan Uzunoluk Camisi imamı Sütçü İmam ile tanınan imam olaya müdahale, Sütçü İmam lakabıyla tanınan imam olaya müdahale etti. Fransız askerleri Sütçü İmam'ı yakalamak isteseler de başarılı olamadılar. Olay şehire duyulunca Fransa'ya karşı büyük bir tepki oluştu. Çünkü teslimiyetçi değildir. Çünkü teslimiyetçi olsaydı bu tür bir olaya kalkışmazdı. Milliyetçilik tabii ki de var. Çünkü burada milliyetçilik bağımsızlıkla alakalı bir durum. Dolayısıyla burada Sütçü İmam ve Maraş halkı bağımsızlıkları düşkün olduğu için bunu yapıyorlar. Karamsar olsalardı bunu da yapmıyor. Karamsar olsalardı durumu değiştirmek istemezlerdi. Mazlum da değiller. Çünkü mazlum bir millet sesini çıkarmaz. Dolayısıyla burada sesini de çıkarıyor. Dolayısıyla milliyetçi, yani bağımsızlığa, vatanına, sevgisine düşkün olduğu için burada Maraş halkı ve Sütçü İmam'ın, dolayısıyla B şıkkı milliyetçilik olmalı cevabımız.
Altıncı sorumuz Atatürk ilkeleri alakalı bir soru sormuş altıncı sorumuz. Hemen okuyalım. Milli egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, mahvolur. Milletlerin esirliği üzerine kurulmuş müesseseler her tarafta yıkılmaya mahkumdur diyor. Şimdi bakın burada milli egemenlikten bahsediyorsa, eğer milletin işte öne çıkarılması, milletin egemenliği bahsediyorsa, dolayısıyla bu tabii ki de cumhuriyetçilikle alakalı olmalı cevabımız. Milliyetçilik, vatanı milletini sevmek demektir. Halkçılık, halkı için uğraşmak, çalışmak, halka ücretsiz imkanat sağlamak demektir. Devletçilik ise devletin ekonomiye müdahalesi demektir. Ancak burada milli egemenlikten bahsettiği için cevabımız C şıkkı cumhuriyetçilik olacak. Yedinci sorumuz Atatürk inkılaplarıyla alakalı bir soru sorumuz. Mustafa Kemal'in bu sözü olsa yapılan inkılap hangisi diye soruyor. Ölülerden medet ummak medeni bir cemiyet için şindir, yani lekedir. Efendiler, ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır diyor. Mustafa Kemal burada türbelerin ve tekke ve zaviyelerin kapatılmasından bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız değişik olacak. Ancak diğerlerine bakalım. Tebliğ Tedrisat Kanunu eğitim öğretimle alakalı bir kanun. Dolayısıyla bununla alakası yok. Şeyh Evkaf Vekaletnamesi'nin kaldırılması, bu da vakıflarla ve din işleriyle alakalı bir kurumdu. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Takvim, saat ve ölçü yapılan değişiklikler Batı'yı örnek alarak yapılan değişiklikler. Dolayısıyla bu da olmaz. Ancak tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, şeyhlerin, dervişlerin ve işte daha doğrusu türbelerle alakalı bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması olacak. Sekizinci sorumuz Atatürk ilkeleri alakalı soru sorulmuş yine. Hemen okuyalım sorumuzu. Yukarıdaki paragrafta verilen özellikle Atatürk ilkeleri hangisiyle ilgilidir diye soruyor. Vatanı daha güzel, daha bayındır hale getirmektir. Görevini en iyi yapmak, çalışmaktır. Milli benliğini bilincine varmak ve yüceltmektir. Dil, kültür, ülkü birliğiyle birbirine bağlı vatandaşlar ne mutlu Türk'üm diye demektir. Milletin ortak duygulara bir araya gelmesi, acısında üzülmek, sevincinde sevinmektir. Kendini gücüne dayanmak, tam bağımsızlığı savunmaktır. Milli meselelerde milleti mecralara sürüklememek, akılcı ve gerçek davranmak, barışçı olmaktır diyor. Şimdi bakın burada milli benliğini koruyorsa, işte ne mutlu Türk'üm diyene gibi kavramlar, yine tam bağımsızlık kavramlar, ne mutlu Türk'üm diyene kavramlar, millet ortak duygularla bir araya gelmesi gibi kavramlar tamamen milliyetçilikle alakalıdır. Cumhuriyetçilik halkın yönetime katılmasıydı. Bununla alakalı bilgi verilmemiş. Devletçilik devletin ekonomi müdahalesiydi. Bununla alakalı bilgi verilmemiş. Halkçılık devletin halkın çıkarları için bir iş yapmasıydı. Bu da tabii ki değil. Ancak milliyetçilik kavramı tam bağımsızlık ve ortak ülkü, ortak amaç birliğini konu aldığı için cevabımız D şıkkı milliyetçilik olmalı.
Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz İnkılap tarihindeki. Bu metni harekette hangisi ulaşılamaz diye soruyor. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Barış Konferansı hazırlıkları başladığında İstanbul Hükümeti TBMM hükümetinin yanında görüşmeye katılmak istediğini belirtmiştir. Mustafa Kemal Paşa buna sert bir şekilde cevap vererek İstanbul Hükümeti'nin bağlı olduğu saltanat makamını kaldırması için TBMM'de görüşmeye başlatmıştır. 1 Kasım 1922 tarihinde alınan kararla önce saltanat makamı halifelik makamından ayrıldı. Saltanat makamı kaldırılırken halifelik makamının ise devam etmesi ve Osmanlı hanedanından bir kişinin TBMM tarafından bu göreve getirmesi kararlaştırıldı. Buna göre hangisi ulaşılamaz diye soruyor. A şıkkı TBMM saltanatın kaldırılmasının gerekli durumunu atmıştır. Zaten burada saltanatın kaldırılmasından bahsediliyor zaten burada. B şıkkında saltanatın kaldırılmasında İstanbul Hükümeti'nin Barış Konferansı'na katılmak istemesi etkili olmuştur diyor. Zaten burada Barış Konferansı hazırlıkla başladığında İstanbul Hükümeti TBMM'nin yanında görüşme katılmak istediğini söylemiş. Bu da tabii ki de var. C şıkkında saltanatın kaldırılması için ilk olarak saltanat halifelik birbirine ayrılmıştır diyor burada. Zaten burada bakın saltanat halifelik makam birbirine ayrıldı. Dolayısıyla C şıkkımız da doğrudur. D'ye baktığımızda saltanatın kaldırılmasıyla halifeler seçimle iş başına gelmiştir diyor. Seçimle iş başına gelmiyor. TBMM tarafından atanıyor. Dolayısıyla burada bir seçim yapıldığından söz edilemez. Cevabımız D şıkkı saltanatın kaldırılmasıyla halifeler seçimle iş başına gelmiştir olmalı. İnkılap Tarihi ve Atatürkçü testinin son sorusunu hemen okuyalım. Burada Kazım Karabekir ile ilgili hangisi ulaşılabilir diye soruyor. Bize burada bir metin vermiş. Hemen metni okuyalım. Hızlı bir şekilde metni okuyalım. 1882 23 Temmuz'da İstanbul Koca Mustafa'da dünyaya geldi. 1905 Mekteb-i Erkan-ı Harbiye birincilikle tamamlayarak Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. 1907 İstanbul Harbi Mektebi Tabiye Muallim Muavinliğine tayin edildi. Manastır ve İstanbul'da İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ilk merkezlerinden kurulmasında yer aldı. 1908 İkinci Meşrutiyet ilanından sonra Edirne'deki 3. Piyade Tümeni Kurmay Başkanlığı'na getirildi. 1909 31 Mart olaylarında Selanik'ten İstanbul Hareket Ordusu'nda görev alarak Beyoğlu'ndaki kışlanın ve Yıldız'ın ele geçirilmesi ve isyanların bastırılmasında önemli rol oynadı. 1910 Arnavutluk isyanının bastırılmasında Kolordu'nun Hareket Şubesi ve Şefi kısmında Erkan-ı Harp Reis Vekili olarak bulundu. 1912-13 Balkan Savaşları sırasında 10. Tümen Kurmay Başkanı olarak görev yaptı. 22 Nisan 1913'te esir düşerek Sofya'ya gönderildi. 21 Temmuz 1913'te Bulgaristan'la imzalanan İstanbul Antlaşması ile İstanbul'a geldi. Çanakkale Savaşı'nda Fransızlara karşı Kerevizdere'de kazandığı başarı üzerine Miralay rütbesi aldı. Alman Generali Graf von Goltz'un vefatından ardından 18. Kolordu Komutanı oldu ve Kutulamlar'da İngilizlerin bozguna uğradığı savaşta yer aldı.
1917'de 31 Mart 3. Ordu'ya bağlı 1. Kafkas Kolordu Komutanlığı'na getirildi. 1918 18 Şubat'ta Erzincan'ı, 12 Mart'ta Erzurum'u kurtardı. Brest-Litovsk Anlaşması ile Rusların boşalttığı Kars, Ardahan ve Batum'u Ermeni ve Gürcüler'de almak için hareket sürdürdü. 1919 13 Mart'ta Erzurum'daki 15. Kolordu Komutanı nakledildi. 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkan Mustafa Kemal'in Erzurum Kongresi'ni tamamlaması için zemin hazırlayan Kazım Karabekir temasa geçti. Mustafa Kemal hakkında çıkan tutuklama emrine uymayıp Mustafa Kemal komutan olarak kabul ettiğini bildirdi. 10 Temmuz'da toplanan Erzurum Kongresi'nin temsil heyetinde seçildi. Milli Mücadele Heyeti boyunca Erzurum Milletvekili ve Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. 1920 Ermenilere işgal eden Doğu illerini geri aldıktan sonra 31 Ekim'de Kor General'e yükseldi. 2 Aralık'ta Ermenilerle Gümrü Anlaşması'nı imzaladı. 1923 21 Kasım'da İstiklal Madalyası ile ödüllendirildi. 17 Şubat 4 Mart toplanan İzmir İktisat Kongresi Başkanlığı yaptı. 29 Haziran'da İstanbul Milletvekili oldu. 1924 27 Kasım'da bulunan ve kurulan ve cemiyetin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Genel Başkanı oldu. 1927-1938 Erenköy'deki bugün müze olan köşkünde inzivaya çekildi. 1938 İstanbul 31 Aralık'ta İstanbul Milletvekili oldu. 1946 23 Temmuz'da TBMM Başkanı seçildi. 1948 26 Ocak'ta Ankara'da vefat etti. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Kazandığı başarılar rütbe olarak ilerlemesini sağlamıştır diyor. Zaten bakın burada Kor Generalliğe terfisinden bahsediyor. Hemen size bunu göstereyim. Burada Kor Generalliğe yükseldi diyor. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Birinci öncülümüz doğru sayıyoruz. İkinci öncülümüzde askeri göreve yanı sıra siyasi faaliyetlere bulunmuştur diyor. Bakın burada milletvekili olduğundan bahsediyor. 1948 1946'da meclis başkanı seçildiyse tabii ki de siyasi bir faaliyette bulunmuş demektir. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü, bazı konularda İstanbul hükümetiyle görüş ayrılığı yaşamıştır. Bakın burada eğer Mustafa Kemal'e tabii ki de destek veriyorsa bu da İstanbul hükümetiyle görüş ayrılığı yaşadığını bize göstergesidir. Dördüncüye bakalım. Rejime karşı çıkan ayaklanmalar bastırılmasında görev yapmıştır. Burada 1908 yılında ikinci meşrutiyete karşı çıkan ayaklanmada görev aldıysa bu da söylenebilir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı 1, 2, 3 ve 4 hepsi doğru olmalı diyoruz. İnkılap Tarihi Atatürkçülük soruların çözümleri bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.